Hepinize selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şifre vermeden tek tıkla Instagram'daki takipçilerimizi, beğenilerimizi yükselteceğiz. Dostlarım, videoyu açmadan önce biraz takipçi gönderdim. Siz görün de videoya öyle devam edelim diye. Çünkü her videom kanıtlı bildiğiniz üzere. Yani eski videolarımıza girip bakın, yine göreceksiniz. Ve gördüğünüz üzere takipçiler geldi arkadaşlar. Yani videodan önce, açmadan önce biraz takipçi gönderdim. Görüyorsunuz hepsi gelmiş durumda ve halen de gelmeye devam ediyor. Ne kadar sayfamı yenilesem yani takipçi geliyor. Peki bizler bunları nasıl yapıyoruz? Hesap.com.tr sayesinde öncelikle sistemin linki açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Dostlarım, kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt olduktan sonra böyle bir arayüz sizleri karşılayacaktır. Ve sizlere şöyle bir şey söylemek isterim. Sistemi 2 yıldır sabit olarak kullanmaktayım. En eski videolarımıza girip bakın, yine bu sistemi göreceksiniz. Yani güven konusunda hiçbir problem yaşamıyorsunuz. Zaten baktığımızda yani sistem ileri seviye gelişmiş bir sistem olduğunu görüntüleyebiliyoruz. Çünkü aklımıza gelebilecek online olarak ne varsa her şey sistemde var. Mesela kategoriler kısmına bastık. Abi örnek veriyorum, online oynanan oyunların random hesapları, oyun satın almalar, sosyal medya paketleri, Steam kodları, uygulamalar, ne arıyorsak abi her şey sistemde var. Birazdan göreceğiz. Paket fiyatları da tam cebinize uygun. Ve bu sistemin çok güzel bir yandan bahsetmek isterim. Çekilişler günde en az 5, en fazla 20 adet çekiliş olabiliyor. Bugün toplamda 11 adet çekiliş var. Hepsi de birbirinden değerli. Bence zaman kaybetmeyin, direkt gelip çekilişlere katılın, kazanan sizler olun. Şimdi dostlarım, bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için bir bakiye ihtiyacımız var. Bakiye ekleyeceğiz. Direkt bakiye ekle kısmına geldiğimizde burada ödeme yöntemini görebiliyoruz. Papara, kredi kartı, banka kartı, havale, EFT, İninal, Tosla herhangi birini seçip ödememizi yaptıktan sonra kategoriler kısmına gelip sosyal medyayı seçiyoruz. Sadece Instagram değil, burada TikTok, YouTube, Twitter, Facebook, Telegram, ne arıyorsak tüm sosyal medya platform paketleri var arkadaşlar. Instagram'a bir defa tıkladık. Ne ihtiyacımız var? Takipçimiz. Sadece takipçiye bakmayın bu arada. Beğeni olsun, izlenme olsun, yorum olsun. Bunlara da bir göz gezdirin. Çünkü emin olun sistemi sizlere gönül rahatlığıyla önerebiliyorum. Kaçırmanızı da asla istemem. Hemen takipçiye bir defa tıkladık. Baktığımızda arkadaşlar mesela 1000 adet Türk, yani genelde şöyle var. Türk var, Türk yani garantili var, gerçek var, kadın var. Böyle böyle değişiyor. Mesela 1000 adet Türk takipçi bu ne kadarmış? 140 TL. 2000 Türk kadın takipçi 280 TL. 1000 adet Türk takipçi böyle böyle gidiyor. Mesela normal paketlerden biri, örnek veriyorum, ne kadar? 500 adet Türk takipçi 70 TL. Böyle böyle gidiyor. Daha ucuzları var. Girip tek tek baktığınızda yani sistemin zaten ne kadar ucuz olduğunu ve ne kadar güvenilir olduğunu kendinize göre biliyorsunuz. Mesela 500 adet Türk takipçi alacağız ya, hemen basıyoruz, satın ala geliyoruz, onaylıyorum dedikten sonra profil linki istiyor bizlerden, yani kullanıcı adı. Direkt kullanıcı adımızı giriyoruz ve bunları yaparken de hesap açık olacak, bilginiz olsun. Satın almak istiyorum bastığınızda anında takipçiler geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere halen de gelmeye devam ediyor. Yani sistem ciddi anlamda hızlı ve güvenilir bir sistem. Bakın arkadaşlar, görüyorsunuz. Yani herhangi bir sorun yaşamadım ben bugüne kadar. Yıllardır kullandığım bir sistem ve sizlere de gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Eğer ki bir şey olursa buradan mağaza ulaşabilirsiniz veya alt köşe canlı destek butonu var. Oradan da sisteme ulaşabilirsiniz. Kaçırmayın, açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadar da bir sonraki videoda görüşürüz umarım. Hoşçakalın.